Allah Teala şu anda ne yapıyor? Neyle uğraşıyor? Diye bir soru sordular bir alime. O alim ona şöyle cevap verdi. Allah Teala şu anda muttasıl icat ediyor. Nedir muttasıl? Yani an ve an durmaksızın, yorulmaksızın e, ve e, hani biz bir işle uğraşırız. Mesela şunu kaldırmayla uğraşırım da başka bir iş yapamam ya şu anda. Haşa, Allah Teala öyle değil. O işi yaparken bu işten geri kalmıyor. Şu işi yaparken öbür işten geri kalmıyor haşa. Yani şu anda bana el hareketleri yaratırken şu anda Allah Teala yaratmakta. Sana duyma nimetini yaratıyor. Bana konuşma nimetini şu anda yaratırken sekiz milyar insana hareket etme, konuşma, görme, yürüme kabiliyetleri yaratıyor. Aynı şekilde hayvanlar dahil. O alim ona öyle cevap verdi. Mesela bir insanın nefes almasından nefes vermesine kadar, sineğinden böceğine kadar. Hatta biz şu anda dış hareketlerden bahsediyoruz ya, konuşma. E bunun iç organları da var değil mi? Mesela mide. Mide kadar büyük bir laboratuvar yoktur dünyada sevgili dostlar, değil mi? Ama bakış açısı önemli. Mide dersin geçersin. Midem ağrıdı falan filan. Yedim içtim sindirdim der geçersin. E bunun içinde de bir işleyiş var. Allah Teala mideye öyle bir güzel kudret e, yaratmış ki Celle Şanuhu. Bir şey yiyorsun, içiyorsun. Mide laboratuvar dedik ya. Nasıl bir laboratuvar? Yedin. Mide onu sindiriyor, sindiriyor. Aa, bakıyor hangi vitamin var. Nereye faydalı. Bunu ayıklıyor mide. Kendi çapında. Nereye gidecek bu vitamin? Nereye faydalı? Göze. Havuç yedin. Göze hemen. Faydasını göze gönderiyor. Allah. Allahu Ekber. E başka mesela ne yedin? Başka bir şey yedin. Nereye faydası var? Kemiklere. Süt içtin mesela, kemiklere faydası var. Yoğurt yedin, hemen kemiklere o vitamini gönderiyor. Mide senin yediğin gıdaları laboratuvarda işler gibi, inceler gibi inceliyor ve bedenine faydalı olan yere gönderiyor. Allah Teala'nın bu sadece bir yarattığı organ. Şimdi Allah Teala ne ile meşgul dedik ya, işte o an onunla meşgul. Peki o an onunla meşgul iken başka şeyden geri mi? Haşa. Başka insanların da e, organlarına eylemler yaratıyor. İşleyecekleri eylemler.
Mesela böbreğe ne lazım, karaciğere ne lazım? Mide bunların hepsini laboratuvarında işliyor, süzüyor, pisliğini atıyor. Bir de ondan sonrası var. Kalın bağırsaktı, ince bağırsaktı. Efendime söyleyeyim akciğerdi, karaciğerdi. Allah Teala an ve an hepimizin şu anda organları nasıl işliyor, nasıl çalışıyor, bunların hepsini yaratıyor. Celle şanuhu, Celle Celaluhu. Bir insan değil. sekiz milyar insan. Sadece sekiz milyar insan değil. Ve bunun cinnileri de var. Cinler alemi, hayvanlar alemi, ayısı var, aslanı var, maymunu var, karıncası var. Küçücük hayvan ya. Nerede bunun burnu, ağzı, midesi? İşte Allah Teala hepsini biliyor ve hepsini yaratıyor. Ve sadece mesela karıncayı yarattı bırakmadı, haşa öyle. Onun yürümesinden organlarının o ufak işleyişine kadar, değil mi? Kalbi nerede, ciğeri nerede, bilmem neyi nerede, karıncanın, arının, kurdun, bir bitin, o mikroorganizmaların e, mikroskopla bakılan organlarına kadar Allah Teala an ve an yaratıyor ve onların hayatta kalmalarını sürdürüyor yaratmasıyla. Öyle güzel bir Allah. O yüzden diyoruz ya, önce Rabbimizi tanımaya çalışacağız. Değil mi? Aynı şekilde beyin. Allah Teala nasıl bir şey vermişse, elimi kaldırmak istiyorum, beyin sinyallerini anında gönderiyor. Elimi oynatmak istiyorum, bir kelime konuşmak istiyorum, beyin onlara be- içeride ayarlıyor, elektronlar bilmem neler falan filan, hop ağzımdan çıkarıveriyor konuşmak istediklerimi. Sağa bakmak istiyorum, sola bakmak istiyorum, yukarı dönmek istiyorum boynumu. Değil mi? Allah Teala şu anda hepsini yaratıyor. An ve an ve hepsinden haberdar, sadece benden değil, hepimizden. Yani bırak Allah Teala'nın insanların istediklerini yapmasını, organların da işleyişini yönetiyor, yaratıyor Celle Şanuhu Celle Celaluhu. Tabii ki burada kendi iradelerimiz de söz konusu. Ben şu anda hayır konuşmak istiyorum. Allah Teala bana hayır yaratıyor. Ben şu anda şer de konuşmak isteyebilirdim, küfür de etmek isteyebilirdim. Onu kendi irademe bırakmış. Bak o noktayı ayıracaksınız işte dostlar. Anladınız mı? Yani Allah Teala sana e, günah işlettirmiyor. Sen günah işlemek istiyorsun, o sana yaratıyor. Sana irade vermiş ama özgürlüğünü de kısıtlamamış.
O noktayı iyi öğrenmeniz lazım. Değil mi? Şu anda ben küfür etmek istesem Allah muhafaza, kötü bir söz söylemek istesem gene oluyor. Ama ben şu an onu istemiyorum. Bak kendi irademi bırakmış. Ben hayır konuşuyorum. Siz de bunu seçebiliyorsunuz. Allah Teala senin seçimine göre yaratıyor. Kendi iradene göre yaratıyor bu yarattıklarını. O yüzden o noktayı iyi anlamak lazım. Yani sadece Allah Teala organlarımızın maddi e, hareketlerimizi değil, düşüncelerimiz de var değil mi? Maddi olmayan bir boyutta, manevi boyutta. Düşüncelerimizi de yaratıyor. Düşünmek istediğimiz şeyleri kafamızda. Öyle güzel bir Allah, öyle yüce, öyle kudretli bir Allah. Celle şanuhu, Celle Celaluhu. Bir de şöyle bir nokta var dostlar. Ee, mesela biz bir şey yapmak için, mesela ben şu anda bir sandalyede oturuyorum. Bu sandalyede oturmak için bir mekana ihtiyacım var değil mi? Mesela benim e, şu kalemi tutmak için bir mekana ihtiyacım var. Öyle değil mi? Bak kalemliğe ihtiyacım var. Kalemi koymak için. Kalemi çıkardım o mekandan şu mekana. Öyle değil mi? Bir yazı yazacağım. Bir mekana, bir kağıda ihtiyacım var. Öyle bir şey ki Allah Teala bunları yaparken, yaratırken bir mekana ihtiyaç duymuyor. Bir zamana ihtiyaç duymuyor. Ben şu anda bunları konuşurken, şu anda bu eylemleri yaparken bir zamana da ihtiyacım var değil mi? Bir zaman içindeyim şu anda ben. Tarihi var, saniyesi var şu anda işliyor. Değil mi? Bak sekiz dakika olmuş videomuz. Bir zamana ihtiyacım var. Bir mekana ihtiyacım var bunları anlatabilmem için. Bir dile ihtiyacım var bunları konuşabilmem için. Bir ele ihtiyacım var size <laughs> jest ve mimiklerimi gösterebilmem için değil mi? Ama Allah Teala'nın ne zamana ne mekana, haşa haşa, aziz Allah bak ezan şahit, ne bir ele ne bir bizim gibi göze ihtiyacı yok bunları yaratırken. O noktayı da iyi anlamak lazım. Allah Teala hiçbir şeye ve hiç kimseye, hiçbir mekana muhtaç değildir, ihtiyacı yoktur.
Asıl zamanın Allah'a ihtiyacı vardır. Asıl mekanın Allah'a ihtiyacı vardır var olması için. Allah Teala onu var etmiştir ve var ettirir, devam ettirir. Anlatabiliyor muyum dostlar? Dünyayı Allah Teala yarattı. Güneşi Allah Teala yarattı. E güneş dönüyor, o dönüyor, bu dönüyor. Zaman oluyor değil mi? Ne olmuş oluyor? Zamanın da Allah Teala'ya ihtiyacı vardır. Anlatabiliyor muyum? Umarım anlatabiliyorumdur. Uzayın, evrenin, her şeyin Allah Teala'ya ihtiyacı vardır. Niye? Allah Teala her şeyi yarattı değil mi? Yaratmakla kalmadı. Bu dersimizin konusu işte bu. Ve yaratmasını sürdürüyor. İstese şu anda kun feyekun duymuşsunuzdur. Ol der ve hemen oluverir. Yok da edebilir yani. Yok ol der, yok olur. Hatta şu anda biz yok ol diyoruz ya tabiri caizse. Allah Teala'nın o yok ol kelimesini söylemesine de ihtiyacı yoktur. Çünkü o da bir zaman söz konusu değil mi? Bir saniye, bir salise, her neyse diler oluverir. Diler oluverir. Öyle bir Allah Celle Şanuhu. Şanı ne yüce yani Celle Şanuhu derken ondan bahsediyoruz. Celle Celaluhu. Ve hiçbirini ihmal etmeden yaratandır Allah Teala. Filinden karıncasına, değil mi? Bir meyvesine, bir çiçeğine hepsini yaratandır. Bir fidanın büyümesini dahi yaratandır. Şu anda, şu zamanda hepsini idare edendir. Hepsinin rızkını verir. Dağındaki ceylanından, ufak bir sinek larvasının ihtiyacı olan rızkına kadar hepsini verir. Organlarını çalıştırır. Ve bunları Allah Teala yorulmadan, arkadaşım ben on kilo su taşıyayım, yorulurum. Üşenmeden, ikinci su şişesini taşımaya üşenirim. Allah Teala bunların hepsini yorulmadan, üşenmeden yapandır Celle Şanuhu.
Onun şanı ne yücedir. Onu kafamıza yazalım. Onun şanı ne yücedir Celle Şanuhu duyduğumuz an. Zaten Allah Teala'nın adını andığımız an yanına bir sadece Allah diye değil de Yüce Allah, Allah Teala, Allah Celle Şanuhu, Celle Celaluhu diye söylemeniz daha makbuldür. Niye? Çünkü bir bakan gelse Sayın Bakanım dersiniz veya bir milletvekili gelse sevgili milletvekilim, değil mi? Bir muhtara bile hitap ederken dikkatli ediyorsunuz. Hele ki makamı yükselirse milletvekili, bakan bilmem ne olursa sayın, efendim bilmem ne. Alemleri yaratan ve idare eden Allah Teala'ya sadece Allah diye değil de başına hiç olmazsa Yüce Allah veya Allah Teala, Allah Celle Şanuhu, onun şanı ne yüce söylemeniz çok daha makbul olacaktır. Bu bir ders niteliğinde olduğu için not aldım dostlar. Takılmamak için, şey yapmamak için notlarıma bakıyorum. Sizlere de yanlış bilgi vermemek için. O yüzden beş on saniye durduğum yerlere kızmadan sabredip beklerseniz çok sevinirim. Şöyle de bir şey var, Allah Teala sadece organlar, hareketler, düşünceler değil. Mesela bir kimseyi yükseltirken Allah Teala maddi olarak, manevi olarak bir kimseyi de alçaltıyor. Öyle işleri de, öyle yaratmaları da Allah Teala yapıyor. Mesela bir savcıya, değil mi, makam verirken nasıl oluyor onların işleyişi bilmiyorum. Bir emniyet müdürünü mesela yükseltebiliyor, değil mi? Bir padişahı sabah yatarken şehzadedir, misal veriyorum. Akşamına padişah olur yirmi tane kardeşinin arasında. Veyahut müdür olacak biri vardır. Hiç beklemez. O anda o gün müdür olur on kişinin arasından. Allah Teala bunları da yaratıyor. Veya bir insan hakimdir, bir şeydir. Kusurları meydana gelir, bir şey olur. Görevden düşürülür. Misal bunları da Allah Teala yaratıyor. Kimini zengin edebiliyor, kimini fakir edebiliyor. Anladınız mı? Bunların hepsini Allah Teala her an ve zaman icat ediyor. Şu anda mesela birini zengin yapmıştır ben konuşurken, siz bunu dinlerken. Birini fakir yapmıştır dünyanın herhangi bir yerinde veya cinler aleminde veya başka bir yerde. Veyahut bir hayvan açken onu tok etmiştir.
Tokken midesi sindirmiştir yemeğini. Allah Teala onu yapmıştır. Bedenine faydaları vermiştir bir aslanın. Anladın mı? Vitaminleri yetmiştir. O aslan o an aç kalmıştır. Şu anda Allah Teala bunların hepsini yaratıyor ve yapıyor. Biri mesela bir şarkı çıkarıyor. Ne oluyor? Şarkı patlıyor, şöhret oluyor. Parası artıyor, şanı, şöhreti artıyor. Tabii günahı, sevabı ona göre, anladın mı? Kendi doğrultusunda Allah Teala onları yaratıyor. Günahını, sevabını yazdırıyor. Veya çok ünlü birisi bir yanlış yapıyor. Bir anda şöhreti düşüyor, takipçileri düşüyor. Bunları da her an ve zaman Allah Teala yaratıyor. Şimdi Allah Teala'nın haşa bunları yaparken bir boşluğu yok. Dikkatli olmak gerekir burayı anlatırken ve dinlerken. Bir boşluğu yok bunları yaparken. Değil mi? Ben mesaim bitti, oturdum boşum. Telefonla oynarım bilmem ne falan, haşa. Böyle düşünmeyeceksiniz Allah Teala hakkında. Bir meşguliyeti de yok. Bak. Hani bir boşluğu yok. Bunları yaptım haşa haşa haşa. Biraz durayım falan filan. Öyle bir şey yok. Bir meşguliyeti de yok yani. Yorulmaz. Bunu bahsetmiştim gene size. Bir iş yaparken öbüründen meşgul olmuyor dediğimiz gibi. Veya bir işi yapa, yapmak onu yormuyor. Sıkı, sıkılmıyor haşa haşa haşa. Arkadaşlar bunları çok iyi öğrenmemiz lazım, bilmemiz lazım. Allah Teala'yı tanıyoruz. Yanlış tanımamak lazım. Sıkılmıyor. Aman yeter bizim gibi haşa haşa, öyle bir şey yok. Yorulmuyor, bıkmıyor. Bir işi görürken, beni görürken onu görmekten geri kalmıyor. Ben burada konuşurken senin hatta gelecekte bunu dinleyişini, ben bu videoyu ne zaman yükleyeceksem, onu görmekten, onu bilmekten geri kalmıyor Allah Teala. Mesela şu anda ben bilmem kaç tarihinde bunu yaptım. Sen bir hafta sonra bu videoyu izleyeceksin. Allah Teala onu da yaratıyor. Senin bilmem kaç tarihinde bu videoyu izleyeceğini de biliyor, görüyor, yaratıyor. Ve şu anda bana bunları yaratırken konuşma, hareket etme, duyma, Senin bilmem kaç tarihinde bu videoyu veya başka bir birinin herhangi bir yapacağı bir işi yapmasını görmekten geri kalmıyor. Yaratmaktan geri kalmıyor Allah Teala. Müthiş bir konu arkadaşlar. Yani akıl sır ermeyecek noktasında ama Allah Teala gene anlayalım diye, bilelim diye kendisini idrak edeceğimiz noktalarda yaratmış bu konuyu. Değil mi? Meşguliyeti yok Allah Teala. Mesela adam beş kişiye yemek dağıtacak. İki eliyle tak tak verir. iki, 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 iki. Sıraya geçirir adamları. Ne olur? Üç kişiye veremez ama Allah Teala sekiz milyar insana veriyor. Melekleri var, cinleri var, hayvanları var, bitkileri var. Hepsine. Ayrıyetten doğa olayları var. Yağmuruydu, bulutuydu. Değil mi? Ayrıyetten mesela her yağmur tanesine Allah Teala bir melek vazifelendirir. O yağmur tanesi indirmesi için. E, bir yağmur yağdığında bir şehre kaç yağmur damlası düşüyor? E, her yağmur damlası tutan bir melek var. Allah Teala onları da yaratıyor. Ya Celle şanuhu Celle Celaluhu. Şanı ne yüce Allah'ın, ne büyük Allah'ın. Bütün kainattaki bütün işleri aynı anda meşgul olmadan, sıkılmadan yaratıyor, işliyor. Allah Teala'yı anlamak ince iş. Allah Teala'yı anlamak güzel iş dostlar. Hakikaten. Ayrıyetten bunun yanında cinlerden, insanlardan tövbe edenler var. Onların tövbesini kabul ediyor. Tövbesine samimi olanların günahını alıyor, sevaba çeviriyor. Öyle de yüce bir Allah. Böyle rahmetler, merhametler yaratıyor, ihsan ediyor, üzerine veriyor. Allahu Ekber. Hakikaten Allahu Ekber. Herkes her şeyi ondan istiyor dostlar. Kimi e, lisanı hal ile, kimi lisanı kal ile. Nedir yani? Lisanı kal e, sö- söz ile, kimi lisanı hal ile, haliyle yani söylemeden, sözünü şey yapmadan. Ben lisanı hal. Konuştum mu? Yok. Halimle, mevcudatımla bu kalemi buradan almak istedim. Lisanı hal. Allah Teala bana bunu yarattı. Lisanı halimle bunu istedim. Allah Teala bana bunu yarattı şu an.
Lisan-ı kal, sö- sö- söz ile. Mesela anne bana bir bardak su getirir misin? Senin bu sözünü söylemeni Allah yarattı, ke- kelimeleri çıkmasını, ses titreşimlerinin annene ulaşmasını, annenin onu duyup sana su getirmesini Allah Teala an ve an yaratıyor. Bitmiyor. Sen o suyu bardağa alıyorsun, lisan haliyle içiyorsun, dudaklarınla hissediyorsun, tadını alıyorsun. Allah Teala o tat duygusunu yaratıyor sana. Boğazından geçerken hissediyorsun, o his duygusunu yaratıyor. Midene düşüyor. Ondan sonra o midende sana faydalı olan şeyleri e, sindiriliyor, laboratuvarda ayıklanıyor. Nerene gidiyor? Böbreklerine gidiyor. Böbreklerinde bir hasar varsa onları tamir ettiriyor Allah Teala. O suyla suyun kalan pis kısmı tuvalete affedersiniz gidiyorsunuz, orada mesela onu atıyorsunuz. Allah Teala her an her zaman size yaratıyor. Bu sadece şu anda bir su içme örneği anlattım. Düşün ki şu anda sekiz milyar insan Allah Teala bir şeyler yaratıyor. Meşgul olmadan. Allahu Ekber. Ha. Şu anda kimleri ne belalardan kurtarıyor Allah Teala. Bilmiyoruz. Kendi biliyor. Kimlere deva yaratıyor. Kimlere çareler aratıyor. O çareleri arattıktan sonra derdinin dermanını yaratıyor. Yani Allah Teala her an ve zaman bir yaratma halinde, bir güzellik halinde. Kimini musibete uğratıyor, sabretmesi için, dua etmesi için, ona yaklaşması için. Mesela adam borca var, ödeyemiyor. Ona o an onu yaratıyor. Daha sonra ona dua etmesini e, yaratıyor beyninde düşünce, dua ettiriyor. Dua ettirmeyi de kendi yaratıyor Celle Şanuhu. Ondan sonra onun bak güzelliğe bak. Sen bir dua ediyorsun ya, onu da o sana nasip ediyor. Öyle güzel bir Allah Celle Şanuhu. Sonra o duanı kabul ediyor. Seni o borçtan, hastalıktan kurtarıyor. Ya öyle bir Allah. Değil mi? Sadece insan değil, cini var, hayvanı var, bitkisi var, bulutu var, uzayı var. Ondan sonra şu anda düşmekte olan e, gök cismi var, bilmem neyi var, değil mi? Hepsini Allah Teala yaratıyor.
Gördüğümüz rüyalar dostlar, değil mi? Gördüğümüz rüyaları da Allah Teala yaratıyor. Öyle rüyalar vardır ki sevinçle uyanırız. Değil mi? Kimi rüyalar vardır, e, kabustur. Bunları da Allah Teala yaratıyor. Öyle rüyalar vardır, bitmesini istemeyiz. Ah be, yarım saat daha yataydım deriz, devamını da göreydim deriz. Öyle rüyalar vardır, hemen bitsin isteriz. İşte onları da Allah Teala yaratıyor. Her şey, hepsinde ama bir hayır var. Aman kabus gördüm, Allah niye bana bunu yarattı deme. Vardır bir hayır onda da. Bunca düzeni ve nizamı yorulmadan, üşenmeden, sıkılmadan sağlayan Allah Teala hiç hayırsız bir iş yapar mı? Yapmaz. Yapmaz sevgili dostlar. O yüzden Allah Teala'yı bilmek, bilmeye gayret etmek evvela niyetiniz olsun, birinci niyetiniz olsun. Bu dersimizde bu kadar sevgili dostlar. Allah Teala'ya emanet olun. Allah rızası için bana da dua edin. Bizleri takip edin. Abone olup mutlaka zil bildirimini açın. Video yüklediğimizde haberiniz olsun. Bana da dua etmeyi unutmayın. Ben de duaya muhtacım. İnşallah daha hayırlı şeyler öğrenip sizlere anlatırım. Hak Teala'ya emanet olun ve bu anlattıklarımızla yaşamaya gayret edin. Bunları düşünürseniz zaten günahlardan uzak olursunuz. Hep hayır üzere olursunuz. Bunları hep beynimizde düşünürsek, değil mi? Unutmazsak Rabbimizi biliriz. Rabbini bilen kendini bilir. Kendini bilen Rabbini bilir. Allah Teala'ya emanet olun. Hak Teala yar ve yardımcınız olsun. Allah rızası için Fatiha ve salavat okumayı unutmayın. Sevdiklerinize, hatta sevmediklerinize dahi gönderin ki hayır üzere olun. Bu videoyu paylaşın. Allah'a emanet olun.